Hadi o zaman başlayalım. Bugün uzaya kadar çıkan bir kuleye tırmanacağız.
Hey hey, eğlenceli olacak.
Kule toplamda dokuz kattan oluşuyor. Ve şu ana kadar dokuzuncu kata çıkan dört kişi var.
Hmm.
Bakalım biz nereye kadar çıkabileceğiz. Şimdi buradan ikinci kata nasıl çıkabiliriz onu düşünelim.
Şey, tavanda bir açıklık var.
Hmm, burada da bir sandık var. Herhalde içinde işe yarayacak bir şeyler olmalı. He? Süt ve yumurta mı? Bunlar ne işimize yarayacak ki?
Hiçbir fikrim yok ama bunları kullanarak yukarı çıkmamız isteniyor.
Hmm, süt ve yumurta ne işe yarar? Aha, buldum. Wednesday, bu malzemeler pasta yapımında kullanılıyor. Pasta yaparak yukarı çıkabiliriz.
İyi de Yiğit, pastayla yukarı nasıl çıkacağız ki?
Çok basit. İlk önce pasta yapmam gerekiyor. Ardından bunları merdiven şeklinde dizeceğiz. Ve pastalar merdiven görevini alacak. Bu sayede çıkabileceğiz.
Oo, bu gerçekten çok iyi ya. Hey hey.
O halde ikinci kata. Önden buyur Leydim.
Yuppi, teşekkür ederim.
Hı? Garip bir yere geldik.
Bir köpek ve kedi. Acaba birini mi kurtarmamız gerekiyor?
Bilmiyorum ki. Dur bekle. Şurada bir sandık vardı. Açmayı unuttuk.
Hmm.
İçinden dört tane taş çıktı.
O zaman benim dediğim gibi oyun köprü yaparak onlardan birini kurtarmamızı istiyor.
Hmm, sanki bu işte bir şey var. Niye sadece birini kurtarmamızı istiyor?
Evet değil mi? İkisini de kurtaralım. Dört tane taşı ona göre ayarlayalım.
Nasıl ayarlayacağız Wednesday? İkisini de kurtarmak için altı taş gerekiyor.
Of!
Hmm, ama bir yol olmalı. He? Bir dakika bir dakika. Ben bunu niye önceden düşünmedim?
He? Ne yapıyorsun?
Wednesday, eksik olan iki taş yerine bu sandıkları kullanacağım. Bu sayede hayvanların ikisini birden kurtarabiliriz.
İşte bu harika fikir. Hey hey!
Kedicik gel bakalım.
Köpüş, sen de gel bakalım. Artık özgürlüğünüze kavuşabilirsiniz.
Aa, bir dakika Wednesday. Kedi bana merdiven veriyor.
Köpüş de veriyor.
Oo, o zaman desene. Üçüncü kata çıkmanın yolunu bulduk.
Evet, hey hey!
O zaman köpeğin verdiği merdivenleri buraya yerleştirelim. Aa, merdivenimiz yetmedi üçüncü kata.
Yetmedi çünkü kedinin verdiği merdivenleri kullanmadık.
Aa doğru ya, oyuna bak. Üçüncü kata çıkmak için ikisini birden kurtarmamız gerekiyormuş. Eğer biz birini kurtarsaydık üst kata çıkmaya merdivenimiz yetmeyecekti.
Hey hey! Yalnız bu da ne böyle? Niye burada bu kadar inek var?
Hiçbir fikrim yok.
Hmm, bu oldukça tuhaf.
Burada da bir köprü var. Diğer tarafa gitmeliyiz gibi görünüyor.
İyi de inekler ne olacak? Oyun bize inekleri boşuna verecek değil ya.
Bak bunda haklısın.
Allah!
He?
Bu nasıl oldu? Köprüye dokununca düştüm.
Bir dakika bir dakika Wednesday. Bu köprü kar bloklarından oluşuyor. Minecraft'ta kar bloğuna botsuz basamazsın.
Hmm, o zaman bu köprüyü geçmemiz için bizim bota ihtiyacımız var.
Aynen öyle. Sanırım inekleri nerede kullanacağımız şimdi belli oldu. İnekler, üzgünüm ama bot yapabilmek için derinizi almam gerekiyor. Ve tamam, yeteri kadar deri aldım. Şimdi botu yapabiliriz.
Evet, hey hey.
Al bakalım, bu bot senin.
Oo, teşekkür ederim. Şey, şimdi ben köprüye basabilecek seviyeye Geldim değil mi?
Evet.
O halde bir kontrol edeyim. Oo, basabiliyorum. Bu botlar işe yarıyor.
Hadi o zaman karşıya geçelim.
Hey hey, şu an çok iyi gidiyoruz.
Hmm, böyle bir yere geldik. Acaba burada ne yapmamız gerekiyor?
Hiçbir şey yapamayız ki. Çıkmaz bir sokak gibi görünüyor.
Dur dur Wednesday, bu kumu elimizle kazabiliriz.
Aa, doğru ya.
Sanki orada bir şey gördüm. Evet evet, bizim buradan gitmemiz gerekiyor. O halde bu kumu kazalım.
Yalnız Yiğit, ne kadar kazarsak kazalım yukarıdan kum gelmeye devam ediyor.
Daha dur, yeni başladık. Biz biraz kazalım.
Tamamdır.
on dakika sonra. Wednesday, sen haklıymışsın. Ne kadar kazsak da yukarıdan sürekli kum geliyor.
Evet ama dördüncü katın giriş yeri burada.
Hmm, başka bir yol olmalı. Acaba bu meşaleleri niye buraya koydular?
Aa tabii ya, ben bunu nasıl düşünemedim?
Hı?
Yiğit, eğer Minecraft'ta kumun altına meşale koyarsan meşale kumu yok eder. Bak işte tada.
Oo Wednesday, bu gerçekten çok iyiydi. Vallahi birbirimizi tamamlıyoruz.
Evet, hey.
O halde üçüncü katı da tamamladık. Şimdi sıra dördüncü katta.
Ne? Ne oldu? Yiğit, envanterimdeki eşyalar silindi.
Hmm, benim de eşyalarım yok. Anlaşılan oyun kumları kullanmamızı istemiyor.
Peki burada ne yapacağız? Burası nasıl bir yer böyle?
Hmm, etrafta bir şeyler var. En iyisi içlerini kontrol edelim. Aha da dediğim gibi. Üç tane demir cevheri. Bak bu iyi işte. Bunları blok olarak kullanabiliriz.
Şey, sandıktan da üç tane merdiven çıktı.
O halde bunlar bizi beşinci kata çıkarabilir.
Yap.
Bunları bu şekilde koyalım ve yukarı çıkalım. Aa, malzemelerimiz bitti.
Acaba bir şey gözden mi kaçırdık? Malzemenin yetmesi gerekiyordu.
Aa dur tabii ya. Wednesday, merdivenleri koyuyorken hata yaptık. Aralarına bir boşluk bırakmalıydık. Bak bu şekilde daha yükseğe çıkabiliyoruz.
Aa, harbiden haklısın. Şu işe bak. Çok küçük bir detay bizim beşinci kata ulaşmamıza sebep oldu.
Aynen öyle. Geriye kaldı dört kat.
Ana, Yiğit bak buradan aşağı görebiliyoruz.
Hmm, Wednesday bayağı bir yükseğe çıkmışız.
Korkutucu görünüyor. Daha fazla aşağı bakamayacağım. İçim ürperdi.
Pekala, o zaman devam edelim. Hmm, görünüşe göre burada bize slime blokları ile bir parkur yaptıracak.
Haydi o zaman yapalım.
Tamam o halde birazcık zıplaya zıplaya çıkacağız.
Hey hey, ben bu parkuru çok sevdim.
Vallahi ben de öyle. Eğlenceli bir parkur.
Yuppi.
Huh, sonunda parkuru bitirdik.
Evet.
Şimdi böyle bir yere geldik.
Hmm, burası da çıkmaz bir sokak gibi gözüküyor.
Aynen öyle. Bu sefer ben de takıldım. Etrafta hiç işe yarayacak bir şey yok.
Acaba suyun içine mi gireceğiz? Ama bunun bir faydası yok.
Hmm, en iyisi aşama aşama gidelim. Bak bu kısma baktık. Burada hiçbir şey yoktu.
Evet.
O halde buraya es geçelim. Buraya da sen baktın. Suyun içine giremiyordun.
Evet, burada da hiçbir şey yoktu.
Hı? Dur dur Wednesday. Bir şey atlamışsın. Minecraft'ta bu kapakçıkların üstüne basılabiliyor.
Aa, o zaman buradan devam edeceğiz.
Aynen öyle. O halde gidelim.
Allah, hızlı çıkayım derken düştüm.
Dikkatli ol.
Tamam tamam geldim.
Hmm, burası altıncı kata açılıyor.
Oo, desene o zaman altıncı kata ulaştık. Hey hey.
Yalnız altıncı oda ilginç bir yere benziyor. Bir sürü T N T ve redstone var. Acaba bunları mı kullanarak yukarı çıkmamız gerekiyor?
Şey Yiğit, burada da bir tane mekanizma var ama çalışmıyor.
Aa, ben bu mekanizmayı biliyorum. Bu bir insan fırlatıcı mekanizma.
Aa evet evet hatırladım. Bu mekanizma bizi yukarı doğru fırlatıyordu. Hatta sen bunu yapıyorken T N T'lerden faydalanıyordun.
O zaman bu katta neden T N T olduğu anlaşıldı. Bizden bu mekanizmayı çalıştırmamızı istiyor.
O halde çalıştıralım.
Ve tamam, mekanizma çalışacak hale geldi. O halde yukarı çıkma zamanı. Woohoo! Bu mekanizmayı seviyorum ya.
Duy duy, ben de geliyorum. Umalama çok çok. Hey hey.
Şu an gayet iyi gidiyoruz. yedinci kata ulaştık.
Yeah.
Hmm, yedinci katta iki farklı seçenek var.
Ne diyor Yiğit tabelada?
Wednesday bize iki seçenek sunuyor. Eğer buradan atlayıp aşağıdaki suya düşersek oyun bize altı tane merdiven vereceğini söylüyor.
Hmm, altı merdiven bizi sekizinci kata çıkartır.
Evet ama bitmedi. Diğer seçenekse eğer buradan atlamayıp buradan atlarsak ve başarılı bir şekilde suya düşersek oyun bize on iki merdiven vereceğini söylüyor. Bu da bizi direktman dokuzuncu kata çıkartır.
Anladım. Fakat burası zor gözüküyor. Ama ben risk almak istiyorum.
Vallahi bu sefer kararı sana bırakacağım. Sen seç.
Ben çok eminim. Risk alacağım. Buradan atlayalım diyorum.
Bu bana pek doğru gelmiyor. Ama çok istiyorsan atlayalım.
Ya büyük oyna ya da oyna oynama. Allah!
He, olamaz. Wednesday başaramadı. Of, bu gerçekten kötü oldu. Tek başıma devam etmem gerekecek. dokuzuncu kata ulaşıp ismimi oraya yazdırmak istiyorum. Hmm, acaba ben buradan atlayabilir miyim? Yok ya, atlayamam. Vallahi su çok uzakta. Belki de bu eğlenmemiz için bir tuzaktır. En iyisi ben altı merdiven olan yerden atlayayım. Hadi bakalım. Uh, başardım. Şimdi şuradan etap ödülümüz olan altı merdiven alalım. Ve sekizinci kata çıkalım. Şu an çok iyi gidiyorum. Neredeyse bitti. Son bir kat. Fakat acaba burada ne yapacağım? Şurada bir tane buton var ama çok yukarıda. Ulaşamıyorum. Allah Allah. Gerçekten takıldım. Burada da hiçbir şey yok. Acaba buralarda bir yerde gizli bir geçit falan mı var? Yo, gizli geçit de yok. Bir dakika bir dakika. Aklıma bir şey geldi. Demin altı merdiven aldım ama sandığı almayı unuttum. Hatta ayrıyeten şu merdiven fazlalık. Bunu da buradan alalım. Ardından sandığı şuraya koyalım. Ve hemen üstüne fazlalık olan merdiveni koyalım. Ve tamam. Herhalde şimdi butona basabilirim. Evet, işte bu be. Şimdi ise suyun yardımıyla dokuzuncu kata tırmanalım. Ve ne oldu? Galiba başardım. dokuzuncu kattayım. O halde madem dokuzuncu kata ulaştık, ismimizi tabelaya yazalım. Yiğit ve altına ülkemizi yazalım. Ve tamamdır. Vallahi bir challenge'ı daha başarılı bir şekilde tamamladık. O halde ben videoyu burada bitireyim. Arkadaşlar görüşmek üzere.